Mobile videosundan da selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle yeni gelen güncellemenin Livik haritasını inceliyoruz. Biliyorsunuz Erangel'i inceledik, sıra Livik'te. Hemen başlayalım oyunumuza. Şöyle başladık. Şöyle. Şöyle. Okey. Bakalım bu haritada ne gibi yenilikler var. Muhtemelen burada yenilik yoktur. Bir şey yoktur bence. Dararam, dararam, darararam, darararam. Lütfen videolarımı beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Nereye atlasak? Nereye atlayalım? Tabii ki de kara burası. Ya of. Şöyle. Şu an öyle bildirimler geliyor arkadaşlar. YouTube'dan falan. Takip etmediğim kanal yok yani. Bak ya of. Sikeceğim ama böyle işi var ya. İyi var yakınız. Tövbe yarabbim tövbe. Arkadaşlar önerdiğiniz oyunlar varsa lütfen bana yorumlardan yazmayı unutmayın. Veya Instagram'dan ismim Cem Aktek. Lütfen yazın bana. Yaz almayacağım ben. Girmeyeceğim oraya. Girmeyeceğim, hiç girmeyeceğim. Hemen. Ne alırsak kar. Silahsız kalmayalım ortada. Ay ödüm koptu, sıktılar zannettim lan. İşaret fişeği zannettim şunu. Yanlış silah. Tamam.
Başka. Hemen tüm evleri dolaşalım arkadaşlar. Şöyle güzel bir silah çıksın da. Silah sesi geliyor. Tam şuradan geliyor. Nereden sıktı? Şöyle bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar kusura bakmayın, PUBG Mobile'den bildirim geldi. Şöyle girdim, bir leş aldım ve iki kişi bayıltmam lazım yani. Diğeri nerede? Ah, diğeri de şurada. Bunlar leşti arkadaşlar. Şöyle hemen. Hemen şöyle. Tamam. Şunu da alayım şöyle. Üçü de eşti arkadaşlar. Dur şunu değiştireyim. Şimdi bir tane de drop patlatsak üstüne. Şöyle. Atsana şuraya. Sen tam üstüne atarsan adamın gibi. Atmazsan adamın gibi değilsin. At tam üstüne lütfen. Bari at orada, atla. Attı mı yoksa? Bakalım şöyle. Yo. Gerizekalı alan dışına attı kesinlikle. Ya hallala. Şöyle bak, bekleyelim. Evet. Neredeler ya? Evet. Batuhan Kılıç. Şöyle alanın içinde kalalım arkadaşlar. İşleyiş güzel aslında ama işte bakalım. Hiçbir değişiklik yok haritada. Normal. Sadece Erangel haritasına güzellik gelmiş böyle.
Kim o, kim o, kim o, kim o? Lan. Ağzına sıçtım, nasıl kafamdan vurdum senin ama? Kafadan, direkt kafadan geçirdim. Kostümü de alak şöyle. Aa, drop. Yetişir miyiz bakalım, alan dışı mı? Yok, alan dışı değil. Yetişiriz arkadaşlar, güzel. Hemen hızlıca bir oraya gidelim. Ha siktir, eşim miydi o? Aa. Başkası zannettim. Şöyle devam edelim. O drop'u sizce alabilir miyiz? Patlatabilir miyiz? Aa, çatışıyorlar. Allah, tam dibinde. Bak birisi öldü, dur. Dur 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 dur, alacağım, dur. Dur şöyle. Dur, aa eşler hem de, dur. Dur öldüreceğim onu. Dur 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 dur, ha siktir dur. Çatış çatış çatış. Çatış çatış. Tamam. 3 kişi eşler arkadaşlar. Süper. Yedim onu. Dur, yedim yedim yedim. Başka var mı? Başka var mı? Yok. Tamam. Üçünü de aldım arkadaşlar. Süper. Güzel. M416 var. Kar 98. Yo, M24 var. Süper. Süper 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 süper. M416'yı da alalım şöyle. Mermim yok ama dur. Mermi neden yok? Çanta full mü? At şunu. At şunu. At şunu. At. Dur sen kal. At at. Şimdi al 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 al. Al mermileri. Şöyle kit alalım. Şöyle canımızı fullleyelim sağlık çantasıyla. Bir takımı yok ettik arkadaşlar, gördünüz mü? Son anda ölüyordum zaten aşağı. İyi, tamam tamam, güzel, süper gidiyoruz aslında, süper. Gel sağ ol kanka, gel. Hadi gidelim. Vallahi süper oldu arkadaşlar.
6-5 güzel. Ağzına sıçtıklarıma bak. 3 kişiydi. Takım olmuşlar. Bize saldırıyorlar. 2 kişi ne yedim galiba. Kişi aynen 2 kişi yedim ben orada. Lan nereye gidiyorsun alan? Ya dur. Dur lan dur dur. Dur bileceğim dur. Bak işe bak, görüyor musun? Bıraktı beni. Abi şerefsiz. Bomba atacağım ben sana. Sen bekle, sen bekle. Atayım da bombayı görsen. Ağzına sıçtığına bak. Gel gel. Gel seni kurtarayım da şöyle. Bir daha yapma, tamam mı? Dur. Şöyle bir tane kit bırakayım sana. Al. Nereden sıkıyorsun, nereden? Şuradan nereden sıkıyorsun sen? Sıkıyordu kenardan. Bak piç nereye gitti? Adam ol bir daha yapma aslan parçası. Tamam mı? Başka bomba var mı? Dur. İyi güzel bomba yine aldık. Kaç tane bomba? Bir tane. Tamam süper. 3 kişi. Birinci benim muhtemelen de. Dur, araba nerede? Arabayı alıp kaçak hemen. Lan araba iç tarafta kalmış. Dur, arabayı alıp kaçacağım direkt. Hemen bir. Lan nasıl can gidiyor? O benim nikahı, oha. Lan eşlerim orada kalsın, gebersinler. Lan. Öyle bir can aldı ki full canım fulldü. Canımın ebesini sikti. Oo, burada katliam olmuş arkadaşlar.
Ağzına sıçmışlar buranın. Evet, süper. Birinci biziz. Bakalım. Evet, süper. Arkadaşlar videomu izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Lütfen kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi unutmayın. Hepinize iyi günler dilerim. Bay bay.